iki bin yirmi dört günlerden pazar. Yine bir balık günü. İnşallah istediklerimiz olur. İnşallah. Şeyden geçerken solu da çek lan. Lan karşıyı.
Böyle gördüğünü çekelim.
Evet, karşımızda solumuzda kalan Söğüt Gölü'dür.
Söğüt. O da gözükmüyor ekmek.
Evet. Hobidaşlar gene oralarda kamp kurmuşlar.
Hep de aynı yerlere gidiyorlar.
Evet, şu anda Söğüt ilçesine giriş girmiş bulunmaktayız. on on iki bin nüfuslu bir ilçe. Eylül'ün ilk haftası Ertuğrul Gazi şenlikleri var. Üç gün, bir hafta mı? Kaç gün?
Bir hafta galiba. Bilmiyorum kaç gün sürüyor bilmiyorum ben öyle bir şeyler.
Bir hafta. Yani normal panayır gibi bir hafta oluyor da esas iş olan üç gün. Cuma, cumartesi, pazar.
Yaşlı Çınar'a da geldik.
Evet, burada bizim meşhur. Tamam.
Çok iyi değil ama fena da değil.
Aa.
Bir kilo. Kiloluk mu lan bu?
Oo, iyiymiş lan, kiloluk. Dolaştıracağım be.
Abi çek, o tarafa çek, kapat.
Ver bana.
Yok yok.
Oltayı ver, ucundan tut çek.
Bu iyi lan, fena değil. Gelişmiş lan.
Ver oltayı bana. Ha, o tut misine de. Oo, iyiymiş de.
Vallahi iyiymiş. Oh.
İyi. Ne?
Bakayım.
Tam standartların üzerinde.
yirmi kırk iki kırk üç gelir.
He.
Bu alt dudaktan iyi geç.
Tamam.
Evet. Çok güzel bir sazan.
Limitin üstünde bir tane şey, çok büyük değil ama.
Tamam, nasıl kapatıyoruz bunu?
Yine aynı tuşa bas. Kare tuşu gibi bir şey bas öyle.
Şuna mı?
Ha.
Ha, mantar orada işte.
Ha, çok güzel bir şey ha.
Şet, acık dur dur. Ha, çek şeyin üstünden. Filenin üstünden gelsin.
Uş.
Oo, bu da iyiymiş lan.
Bu da güzelmiş lan.
Ne oldu koçum? He?
Askıdan mı gelmiş bu anasını?
Hı.
Lan makaranın yarısı gitmiş lan.
Ee, çok açmışsın. Oha, iyiymiş lan bu da.
İyiymiş lan. Oğlum küçücük şey var lan, iğne var bunda, kaçabilir bu ha.
Yok yok, iyi o iyi.
Oğlum çok büyük lan.
Şş, iyiymiş lan, kiloluk.
Ne kilo bu be?
Dur.
İğne çok ufak, balığı al, balığı al.
Olsun olsun, dur dur sen karışma dur.
İyi bir sıra, bir sıradan çekme.
Dur dur, hiç elleme. Oo, bu iyi lan bu.
Bu iyi.
İğnenin küçülüğünü çıkart.
Uh, bu ne lan? Bir buçuk iki kilo var galiba.
Ne oldu?
Bir buçuk iki kilo var galiba bu.
Bakın. yirmi, kırk, elli beş santim var.
Kırk. Uh, anasını. Buna mı gelmiş bu? İğneye baksana.
Ya iğneye bakma sen.
İğne ufacık lan. E, gitmiş.
Lan iğnenin ufak olması önemli değil ya.
Yutmuş bunu.
Tamam, çek kapat.
Biraz görüntü alalım.
Yakınlaştırıyor mu?
Yok ya. Yakınlaştırır da. Böyle yapmak lazım. Ekrandan yapamıyorsun.
Şöyle bir saatte iki saatte bir tane alsak lütfen.
Evet.
O da yetecek ha.
Bırak bırak. Yine aynı oltaya vuruyor.
Kaç bu şeyin yanından kaç.
Yine aynı oltaya vuruyor bunu.
Çekiyor mu?
Oo, oo, oo.
Çekiyor mu?
Oo, çekti misin oraya?
Çekiyor mu?
Çekiyor, çekiyor. Çekiyor, çekiyor. Balık çekiyor anlıyorum ben de. İyi kafa attı bana. Bakayım ya.
Getir getir. Oo, şeymiş.
Ya getirsene.
Getireceğim canım.
Ya o kadar şey yok ya, Allah Allah, ufacık.
Getireceğim sana ya. Balık görmüyor musun? Görmüyor.
Ya, en küçük. Ufak lan bu kaldı. Dolaşacak şimdi. Şöyle götür şöyle.
Ya gene aynı oltaya arkadaş, hep aynı oltaya mı gelir balık?
Bu ne lan? Oha. Aç.
İyi lan, bugün balık yapacak galiba biraz ha.
Aynı oltaya değil. Ye, yerine düşüyordu ondan. Çok çıkartma şunu ya. Ağzını açacağım bak o kadar.
Gene az az açalım. Sanki şey uzun.
Hadi gene iyisin. Üçledin.
Balıklara bak lan. <laughs> Güzel güzel. Bugün zevkli olacak. Anlaşılan.
Şöyle hafifçe çıkart. Şöyle yavaş yavaş. Tamam. Tamam biraz geldi.
Kaldıramıyorsun işte böyle attığın zaman. Yaptırmak için.
Taş var ya yukarıda, çekeceğim.
Her seferinde taşım çekeceğim. Ya onu atalım yarım saat oldu ya.
Kaydı gene. Nasıl beceriyor anlamadım.
Ya bırak ya dursun.
Şu taşı şöyle alıvereceksin yukarı. O kadar.
Haydi üç oldu bakalım hadi. Zevkli bir av olacak anlaşıldı.
Nasıl öttürüyor?
Güzel öttürüyor ha.
At.
Poşetleri, poşetleri sen attın.
Ne poşeti lan?
Sazan iyice kıyıda yemleniyor. Çıkacak kıyıya neredeyse ya. Vallahi bak.
Kıyıya çıkacak iyice, bu kadar kıyıda ne buluyor bu hayvan? İyice kıyıdan bir şeyler yiyor.
Taktırdı mı lan? Vay anasını. Sağa çekti, taktırdı. Karşıda alıyor hemen ağacın içine giriyor. Bir tane daha geldi.
Nasıl bir şey?
Yok ya. Kilo var yok, çok büyük büyütülmüş.
Dur dur. Geri çek.
Ama yine öttürüyor.
Aldın mı?
İyi öttürüyor. Oh hop. Daha yeni öttü oğlum.
Çökmeden nereye gidiyorsun?
Var mı?
Ben de seninkinin yanına mı atsam, ne yapsam? He?
Hayır. Bir tane. Bir tane daha geldi. Buradan takıldı lan. Bir ortaya basıyor, bir ortaya basıyor. Biri takıldı gitti. Ne çok takım bıraktık ya. Bunu da kaçırdık. Biri gidiyor ağaca sarıyor. Biri gidiyor kaçıyor. Nasıl olacak bu ya? Vay anasını. Bunu da kaçırdık. Biri de orta taktı. Takılmış. Bunu da kopartacağız. İyi basmaya başladı ama hep ağaca sarıyor. Bütün takımlar gitti. Evet, kurtuldu mu? Suyun her tarafı ağaç. Şuna bak ya. İyi kurtardık oltayı.
Yapacak bir şey yok, avlanmaya devam. Bunlara bir bakalım bakalım.
Oradan direkt kaldır kaldır suyu.
Bunlara bir bakalım bakalım neler var orada.
Lan takmış tarağı gene.
Şöyle şuraya. Bir bakalım şu, şu küçüklere. Tabii bunlar küçükler. He?
Hı.
Giderken atarız onları. Kaç santimmiş?
Yuh, nasıl girmiş lan oraya? Ben şerefsizlik ya. Dur bak bak görüyor musun? Lütfen.
Tam nereye girmiş? Testere gibi.
Hı.
Ona dönmüş ki.
Dur dur dur. Onu balığı döndürme ya dur. Oh testere. Nasıl atlatacağız lan bunu?
Çevireceğim tarafa doğru. Şöyle şöyle çevireceğim.
Balığı çevirsene. Çıkıyor mu?
Tarağı tutsana.
Harbiden testere ha.
Bildiğin testere ya. Girdi.
Dur. Şöyle boşluk bırak. Ha öyle. Tamam.
Kaç santimmiş? Bakalım. Uh. Standartlar daha önceymiş. kırk bir santim mi?
kırk bir.
kırk bir santim. Anca standartlarda. O zaman öbürküsü de aynı. Ağzını açsana. Şurada bir tane daha var.
O da aynı. Öbürküler zaten sallanacak.
Sal gitsin o zaman ya. Nerede uğraşıyor?
Hepsini toplayalım da ondan sonra salarız.
Bunda da mı? Yok. Bu da var aynısı.
Bu da aynısı. Uf. Amma sarmış bu da. Nasıl becermiş bu?
Yuh. Hı.
Şuna bak, çok küçük. Şunu aç bakalım bir de.
Gene mi takıldı? elli beş falan dedin ilk.
Şunu aç bakalım. Tutturmuşsun lan.
Ee, elli beş.
elli beş. elli beş santim güzel bir sazan. Çok vuruş var. Az balık aldık. Yapacak bir şey yok. Hep oltalar takılıyor. Bu iyiymiş. Bu fena değil. Aç bakalım ağzını.
Gene mi takılmış lan bu?
Aldığımız balık bu kadar işte. Hepsini
Şu küçüğü sal gitsin ya.
tabana taktık.
Şu ufakları da ölç de sal gitsin ya.
Bunlar ufak ya. Gelen ağaca takılıyor. Bu ne?
otuz gönder.
otuz otuz bir santim sazan.
Adam takılmış lan.
Bu da küçük bir sazan. Bu ne? Bu çok ufak bir şey.
Ölçmeye gerek yok.
Yok, gerek bile yok. yirmi yedi santim falan. Bu da küçük bir balık. Hadi git. Öbürküler standart üstü zaten. Üç tane standart üstü fena değil balığımız var. Yakaladığımızı kaçırdık zaten. Yakalayamadık. Ancak bu kadar. Avlanmaya devam.
Durmak yok de.
Durmak yok.
Çok vuruş var, alamıyoruz. Gidip gidip ağaca sokuyor. Bir sürü olta gitti. Yapacak bir şey yok.
La teraziyi çıkartmışsın ya, niye tartmadın?
Hala tartacaktık ya.
Ya orada poşet var, getir.
Şu büyük olan tartalım. Bunu tartmaya gerek yok.
He, onu getir. Kaç kilo gelecek o?
Sence? iki kilo yüz elli gram.
İki, iki kilo beş yüz elli.
Sence? beş yüz elli.
Hmm.
Doğru tartacaktık mı?
Ama bunda buraya koyuyor bu ne ya?
iki kilo yüz elli dedim. Sen
İki, iki beş yüz elli.
iki beş yüz elli dedin. Tart bakalım. Nerede tart?
Nereye nerede?
Şu on ofa bassana. Aşağıdakine. Heh, gülen yüze, gülen yüze. Ha.
Tamam.
Tamam.
Dak.
Tutturmuşum ben.
İki, iki yüz kırk.
iki kilo yüz kırk gram. Nereden tutturdum ben ya? <laughs> iki kilo yüz elli diye salladım tam. iki kilo yüz kırk gram çıkmış. Büyükleri yok. Çalışmaya devam. Versene. Valla bayağı iyi balık ama anca o kadar geldi. Şöyle gösterelim bizim pullu sazanımızı. Kızıldamlar'da ikinci posta. Çıkan daha büyük çıkmadı. Devam çalışmaya.
Dur. Bak altı döndü.
Daha büyüklerini beklemeye devam.